Vallahi saat toplu geçti.
Ya işte süper oldu.
Özel geldi buna değil mi?
Emme, emme bizi de tem topladı buraya.
Kafayı yiyorlar. Çek ya hadi.
İçince söyleyeceğim kimin attığını. <laughs> ben biliyorum.
Su içmedim mi şey kalmaz.
Komple kurmuşlar sana.
Çek ya hadi.
Çek çek çek. Çek oğlum.
Yarası.
Gibi
Ekrem avur avur iç. Zamanımız var ablacığımız.
Benimki de annem içti. İstersen ver içsin.
Yasin bir yudum sen bir yudum da imarsın bitirin. Bir yudum da dedeye ver.
Ha, onda tuz yoktur ya.
Dik artık.
Yalnız vallahi yani bu Servise göre bu kahvede içilir yani.
Varmış gibi yapıyor.
Hiç görmedim böyle servis. Lüks servis. Doğru mu yanlış mı?
Ne baba?
Ay gitsin vallahi 5 yıldız otelde yok böyle servis.
Yok.
Bu servis.